Bir tane dondurma alayım ya. İçim yandı resmen. Ah, şurada dondurma var. Şunu alayım da yiyeyim bari, koltuğa uzanayım. Çok güzele benziyor. Ne yapıyorsun anneciğim?
Tabletten oyun oynuyorum.
Oyun mu oynuyorsun?
Evet.
Aferin. Ben de şuraya uzanayım ya. Şu dondurmayı yemek istiyorum, tamam mı? Ben de şuraya uzanayım da şu dondurmamı yiyeyim kızım ya. İçim yandı resmen.
Bana yok mu?
Anneciğim yok, bir tane kalmıştı. <gasps> Beren, Beren nereye kaçıyorsun? Ver dondurmamı. O dondurma benim. Ver çabuk. Ver şunu, kaçırma çabuk. Çabuk getir bana. Bana getir dondurmamı. O benim dondurmam. Sen yedin ama. O şimdi bende sıra. Bak benim içim yandı. Çok sıcakladım. Verir misin Beren şunu? Bak şuraya. Gel buraya. Gel buraya, yakalayacağım seni. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya çabuk, dondurmamı ver. Çabuk. Çabuk o dondurmayı bana ver. Kaçamayacaksın şimdi. Gel buraya. Gel buraya. O benim dondurmam. Dondurmamı ver çabuk. Çabuk, o benim dondurmam. Kaçamayacaksın. Kaçamayacaksın Beren. O dondurma benim dondurma ama. Sen benim dondurmamı niye kaçırıyorsun?
Benim dondurma.
Hayır ama sen yedin de Beren o dondurmayı. Allah Allah, ver şunu bana. Çabuk. Çabuk ver şunu bana. Ya versene kızım. Ver, sana da vereceğim, tamam mı? Beraber paylaşacağız. Paylaşacağız. Kandırdım. <laughs> Kandırdım. Hayır, vermeyeceğim. Vermeyeceğim işte. Dondurmayı sana vermeyeceğim. Vermeyeceğim işte. Vermeyeceğim. Hayır. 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 Bak yine kaçırdı ya. Ya Allah'ım ya. Kızım ben oturup bir dondurma yiyemeyeceğim mi? Ay tamam ya, sen ye o zaman. Küstüm ben de sana. Al senin olsun o zaman.
Anne küsme, al tamam al ya.
Ver. Ver o zaman. Ver bana, ver. Bak ya, dalga mı geçiyorsun? Veriyor musun, vermiyor musun?
Veriyorum.
Bak küstüm o zaman. Ver o zaman.
Tut.
Tutuyorum, ver sen bana.
Tut. Hayır, sen dondurmayı tut.
Tamam. Ver. Versene. Bak ya. Of, yine kaçtı, yine kandırdın beni. Gel buraya çabuk. O benim dondurmamdı. Ya seni şakacı. Seni yakalayacağım, buraya gel çabuk. Çabuk buraya gel.
Vermeyeceğim. Ben de yiyeceğim.
Hayır açma Beren, o benim dondurmam ya.
Mis gibi.
Açmayacaksın. Hayır hayır hayır. O benim dondurmam. Açmayacaksın. Yemeyeceğim. Ver onu bana. Çabuk ver onu bana. Çabuk ver. Çabuk ver bana. Gel buraya, getir buraya. Çabuk ver. Bak ya, kaçırdı yine ya. Görüyor musun? Yedi dondurmam. Of ya, ne yapacağım ben şimdi ya? Başka dondurma da yok evde. Of, babanı arayayım da bana dondurma getirsin o zaman.
Yan. İçin yan.
Ya of, babanı arıyorum o zaman ben.